Merhaba arkadaşlar, Köy Bahçesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün fasulye tohumu viyolde nasıl büyütülür, çimlendirilir, hızlı bir şekilde 5 günde bu hale nasıl gelir, bahçeye dikimi aşamaları, püf noktaları, detaylarıyla sizlere uygulamalı olarak göstereceğim. Şimdi uygulamaya geçelim. 5 günde fasulye çimlendirmek istiyorum diyen arkadaşlar bu uygulamayı yapabilirler. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ata tohumlarım bunlar. Kendi üretmiş olduğum ata tohumları, fasulyelerim. Farklı farklı çeşitleri var. Şu da bu şekilde arkadaşlar, kurutmuş olduğum tohumlarım bunlar. Cinsi bu şekilde taneli. Size görsel olarak göstermek istedim kurusunu tohum olarak. Bunları da içerisindeki taneleri, tohumları. Evet, toprağımıza geçelim. Toprağım yanmış hayvan gübresi aynı oranda, yanmış koyun gübresi, yanmış tavuk gübresi aynı oranda da toprak karıştırıp bunları karıştırdıktan sonra bu şekilde viyolüme aldım. Ayrıyetten perlit de ekledim. Su tutma kapasitesi yüksek olduğu için. Sizler de sadece torf ve perlit de yapabilirsiniz. Toprakla da yapabilirsiniz. Ama daha güzel verim elde etmek istiyorsanız bu şekilde yanmış hayvan gübrelerinizi değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geçelim. Şöyle uygulamamız. Şimdi toprağımızı karıştırdık. Bu şekilde viyollere aldım. Viyollerimiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Siz ayrıyetten şöyle plastik bardaklara da yapabilirsiniz. Farklı şekilde küçücük saksılara da yapabilirsiniz. Biraz sonra göstereceğim. Şimdi uygulamaya geçelim. Şöyle benim ata tohumdan yapmış olduğum tohumlarla Bismillah diyerek başlayalım. Şu şekilde arkadaşlar, şöyle uç kısmını aşağı gelecek şekilde, şöyle şuradaki beyaz nokta aşağıya gelecek şekilde sabit bir şekilde dikey olarak toprağa aynı boyutunda sabitliyoruz. Yani boyutu fasulyemizin boyutunda olması gerekir. Toprağa diktiğimiz zaman şu şekilde bakın. Aynı gördüğünüz ölçüde toprağa sabitledim. Bunu uygulamalı olarak size göstermek istedim. Bu şekilde büyüklüğü, derinliği olması gerekir. Ve üzerini kapatıyoruz. Aynı şekilde 3 tane ekmek istiyorum.
Aynı şekilde aynı derinlikte dikey olarak sabitleyip bu şekilde üstünü kapatıyoruz. Evet, bir tane de karşısına üçgen bir şekilde uç noktası aşağı gelecek şekilde aynı derinlikte sabitleyip üzerine bastırıyoruz. Evet. Bir diğerini de şu tohumumdan ekmek istiyorum. Hepsini farklı farklı. Evet, böyle. Aynı yapmış olduğum uygulama bu şekilde. Aynı şekilde devam ediyoruz. Ve üzerine bastırıyoruz. Ve diğerini de bu tohumumdan ekmek istiyorum. Aynı şekilde dikey. Evet. Bu şekilde yapmaya devam ediyorum ben. Sonra can suyunu vereceğiz. Sonra bahçeye dikim aşamasına geleceğiz arkadaşlar. Şimdi yapmış olduğum uygulamayı yaptıktan sonra şimdi bir hafta benim bekletmiş olduğum, büyütmüş olduğum fasulyelerimi göstereceğim. Tohumlarımın hepsini ektim viyollere. Şimdi bol miktarda can suyunu veriyorum. Can suyunu bol veriyoruz çimlenmesi için. 5 gün içerisinde kolay bir şekilde bu şekilde diktiğiniz zaman 5 günde çimlenecektir. Şimdi çimlenmiş olan fasulyelerimi göstereyim. Evet arkadaşlar, bu bir haftalık fasulye fidelerim gördüğünüz gibi çok güzeller. Bir haftada bu şekilde 5 günde gayet güzel çimleniyor bahçeye dikebilecek şekilde gördüğünüz gibi. Köklenmesi de çok güzel. Şöyle göstereyim. Evet. Kök şeklini görüyorsunuz. Gayet güzel. Bu şekilde şimdi toprakla buluşturacağız. Yaklaşık 30 santim boyunda. Gayet güzel. Siz de bu şekilde çimlendirip bahçenize uygun bir yerine dikebilirsiniz.
Evet, bahçeye geldim. Gördüğünüz gibi yetiştirmiş olduğum fasulye fidelerimi bahçeye dikeceğim. Dikmeden önce şöyle gördüğünüz gibi şurada bir gübre karışımım var. Bütün sebzelerime uyguluyorum ben bu gübre karışımımı. Elimde olan malzemelerle yanmış koyun gübresi, yanmış büyükbaş hayvan gübresi, yanmış tavuk gübresi, bunun üçünü bir karıştırıp şimdi kazmış olduğum çukurlara, gördüğünüz gibi kazmış olduğum çukurlara şöyle kürek yardımıyla bir kürek koyuyorum. Bunun neden arkadaşlar? Çiçeklenmeyi arttıracak. Gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde birer kürek ilave ederek bunlara yapmaya devam ediyorum ben. Şimdi uygulamaya geçelim. Nasıl dikim işlemini gerçekleştiriyoruz? Şu şekilde arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şimdi gübre karışımımızı 10 santim derinliğinde çukurlar eştim. Çukurların içerisine bu gübre karışımından ilave ettim. Ve bir hafta önce çimlendirmiş olduğum fasulye fidelerimi şimdi toprakla buluşturacağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi bakın gayet güzel köklü. Hiçbir şekilde incinmeden şöyle güzel bir şekilde sabitleyip şöyle güzel yumuşacık bir toprakla taşlarını temizleyelim. Etrafına toprak çekip şu şekilde birazcık daha aynı hayvan gübresinden, bu gübre karışımımızdan ilave ediyoruz. Tekrar tekrar birazcık daha toprak ilave ettikten sonra dikim işlemimizi bitiriyoruz. Bunun ardından bol miktarda can suyu vereceğiz. Şimdi bir daha göstereyim. Şöyle aynı gübre karışımımızı ilave ettik. Şu şekilde üçlü şöyle Fidemizi aldık. Fasulye fidemizi. Bu şekilde diktiğiniz zaman arkadaşlar hemen bakın iplik vermeye başlamış. Hemen çiçeğe verecek. Bir hafta içinde, yani bir ay içinde fasulyeleriniz olmuş olacak. Mevsim itibariyle mevsimimiz arkadaşlar Mayıs ayı fasulye dikimi için çok uygun. 1 Mayıs'tan sonra fasulyelerimizi toprakla buluşturabiliriz. Evet, aynı şekilde gübre karışımımızdan ilave ediyoruz. Birazcık daha toprak ilave edip işlemimizi bitiriyoruz. Şimdi can suyunu verelim. Can suyunu bol miktarda veriyoruz. Diplerine uygulayarak. Evet, yeterli. Evet, en önemli bir püf noktası arkadaşlar. Derece çok önemli. Derece akşam sıcaklığı 10 derece ve üzeri olması gerekiyor. 10 derece ve üzerine çıktığı zaman fasulyelerimizi fide halinde ise toprakla buluşturuyoruz. Ama bir hafta önceden de tabii ki toprağa sabit dikenler de olabilir. Ama bu şekilde daha hızlı bir şekilde çimlenme ve verim elde ediyoruz. Siz de bu şekilde deneyin. Köy bahçesini takip edin. Güzel bilgilerle karşınızda olacağım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın. Beğenmeyi. Allah'a emanet olun.